Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda en çok merak edilen Sağlık Bakanlığı bünyesinde yirmi yedi bin atama kararı hangi yönde, yeni bir ilan mıdır yoksa iki bin yirmi iki yılı içerisinde farklı bir alım gelecek mi ile ilgili çok fazla soru geldi. Tabi yanlış haberlerle beraber, yanlış sunumlarla beraber sizler yanlış yönde düşünebiliyorsunuz. Bu konuda çok haklısınız arkadaşlarım. Şimdi resmi gazetede yayınlanmış olan ilanı detaylı bir şekilde incelemiş olalım. Hangi dallarda alım olacakla ilgili kısma da değinmiş olalım sevgili arkadaşlarım. Bunların dışında alımlar, ilanlar geldikçe sizlere bilgisini aktarmaya devam edeceğim. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer tüm atamadan ve süreçten de haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz sevgili arkadaşlarım. Öncelikle resmi gazeteden yayınlanmış olan ilana bakmış olacağız. Zaten sizler yine açıklama kısmına bıraktığım link üzerinden tüm ilanları kontrol edebileceksiniz. Bilginize. Bunların dışında yeni ilanlar da mevcuttur. Onu da gün içerisinde sizlere bilgisini aktarmış olacağım. Bilginiz olsun sevgili arkadaşlarım. Yine ilan bölümü sekmesi üzerinden demiş olduğum gibi sizler ulaşım sağlamış olacaksınız. Pekala, Sağlık Bakanlığı bünyesinde evet toplamda yirmi yedi bin atama istihdam kararı var. Fakat bu hangi yönde ve hangi dallarda? Diyetisyen, ebe, hemşire, psikolog, sağlık memuru, sağlık teknikeri, tabip ve uzman tabip başta olmak üzere yine toplamda yirmi yedi bin istihdam olacaktır. Fakat bu zaten kurum içerisinden daha öncesinde atanmış olan kişilerin iki bin yirmi iki yılının son ayına kadar yeni bir düzenlemeyle beraber atama kararı istihdam şekli olmuş olacaktır. Bilginiz olsun. Yani uzman tabip ve tabip toplamda zaten yirmi altı bine yakın bir sayıda arkadaşlarım iki bin yirmi iki yılının sonuna kadar istihdam edileceğini, yerleştirme düzeninin olacağını açıklamış durumdadır. Yeni bir ilan değildir arkadaşlar. Bunun bilgisini net bir şekilde aktarmış olayım. Pekala, bunun dışında en çok merak edilen diğer bir konuda iki bin yirmi iki yılı içerisinde tekrardan bir alım olacak mı veya iki bin yirmi puanı tekrar geçerli olacak mı ile ilgili çok fazla soru gelmişti. Buna da bir netlik kavuşturmuş olayım arkadaşlarım. Evet, bununla ilgili resmi bir açıklama henüz yok. iki bin yirmi puanla kesin olarak olmayacak veya olacakla ilgili kesin bir karar olmadığı için net bir bilgi aktaramıyoruz. Tabi bizlerin de gönlü iki bin yirmi puanıyla beraber büyük bir alım olmasıdır. İnşallah da olur. Ama ben diyorum ki sizlere iki bin yirmi puanla çok bel bağlamayın. iki bin yirmi iki puanınızı yüksek tutmaya gayret göstermiş olun arkadaşlarım. Çünkü hem seçim öncesi olduğu için hem de iki bin yirmi iki yılı içerisinde tekrardan bir alım olacağının sinyalini Sağlık Bakanlığı'nın kendi yapmış olduğu açıklamaya nazaran bu şekilde bilgi aldığımızdan ötürü arkadaşlarım iki bin yirmi iki puanınızı yüksek tutmanızı tavsiye ediyorum sevgili arkadaşlarım. Bunların dışında alımlar, ilanlar gelmeye devam edecektir zaten. Hali hazırda birkaç ilan daha var. Onların da duyurusunu gün içerisinde sizlere açıklamış olacağım. Lütfen diğer tüm atamalardan, ilanlardan, süreçlerden haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri aktif hale getirmeyi, bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. İnşallah her şey gönlünüzce olur. En kısa sürede en iyi yerlere gelmiş olursunuz arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.